Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kendine iyi bak canım.
Memnun oldum.
Sen de öyle. Sağ olasın.
İyi günler.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İstanbul'dan geliyorum ben de.
Öyle mi? Ne güzel.
Hasan Başkan oradan Büyükçekmece'den.
Büyükçekmece'den. Seviyor musun okumayı, yazmayı? Ha? Bir şeyler yazıyor musun sen? Yazmalısın. Çok güzel bir şey. <laughs> Tamam. Evet. Çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın.
Merhaba.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sağ olun.
Yazabilirsiniz.
Dedene götüreceksin. Deden sevinir galiba, değil mi? Seviyor mu o kitap okumayı deden? Adı ne?
Teşekkür ederim.
Buyurun gelin, bekleriz.
Sağ olun. İnşallah her şey güzel olur sizler için, aileniz için. Çok selamlarımı söyleyin. Sağ olun. Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba başkanım.
Hoş geldin.
Hoş buldum başkanım.
Nasılsın?
İyi misiniz?
İyi misin? İyiyim. Teşekkürler. Eyvallah. Sevgili Elif ve Umay'a çok selamlarımı, sevgilerimi söyleyin. Görüşürüz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Allah başımızdan eksik etmesin sizleri.
Estağfurullah. Sağ olun. Çok naziksiniz. Sağ olun. Tamam.
Teşekkürler.
Hey, biz bir ekip olduk, böyle olduk. <laughs> Bugün bir görevi yerine getirmeye çalışıyoruz. Açıkçası millete emanet edilmiş bir mücadelenin minicik bir katkısını vermek için buradayım. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yaşamı ve hayatı boyunca yaptıklarıyla ilgili yazılmış bu kitabın okunması gerektiğine inanıyoruz. O nedenle bugün kitap fuarımızın içerisinde böyle bir stand oluşturuldu. Ben de Ekrem Başkan adına onun mücadelesinin bir parçası olan bir yol arkadaşı olarak attığım imzayla yurttaşlarımıza sadece bir kitap değil ama aynı zamanda hepimizin var olduğu ve bu mücadeleye devam ettiği düşüncesini, duygusunu da vererek burada görevimi yerine getirmeye çalışıyorum. Bir tarafımız üzüntülü ama bir tarafımız umut dolu. Gelecek güzel günlere inanıyoruz. Dünyanın ve Türkiye'nin hak ettiği özgürlüğü ve adaleti bir gün mutlaka tesis edeceğine inanıyoruz. İnsanlarımızla kucaklaşıyoruz. Yani bayağı uzamış kuyruk görünce bu tablolar, bu güzel insanlar, bu değerli insanlar bize inandırıyor ki bu yapılan mücadele boşa gitmeyecek. Mutlaka hak ettiği iyiliklerle, başarılarla, mutluluklarla sonuçlanacak. Yani baktığınız zaman kime neyin emanet edildiğini görebilirsiniz yani. Biz buradayız, devam edeceğiz.